Canlıların organik bileşiklerinden karbonhidratların son çeşidi olan polisakkaritleri görüyorduk. Tammat kitaplarımız yanımızdaysa sayfa otuz sekizden itibaren polisakkaritlere devam ediyoruz. Şimdi ilk etapta yine bir hatırlatma yapacağız. Polisakkaritlerin yapı taşı glikoz ama bir polisakkarit oluşumu sırasında yine dehidrasyon ve hidroliz reaksiyonlarının gerçekleştiğini belirtmek gerekiyor ki polisakkaritlerin genel denkleminde monosakkaritler dehidrasyon sentezi sırasında polisakkarit oluşturuyor ve n eksi bir sayıda da su açığa çıkıyor. Aynı şeyin tersini uyguladığımızda polisakkaritlerin n eksi bir sayıda su alarak e, hidroliz edilmesi de yine monosakkariti oluşturuyor diyoruz. dört adet polisakkaritimiz var. Bunlar nişasta, glikojen, selüloz ve kitin. Glikoz molekülleri birbirine bağlantı yaparken aradaki bağın adı da glikozit bağıdır diyoruz. İlk polisakkarit çeşidimiz nişasta. Nişasta bitkilerde depo polisakkarit olarak görülüyor. Peki, e, tabii ki bu e, bitki nişastayı farklı bölümlerde depo edebiliyor. Kök, gövde, yaprak, tohum ya da meyve gibi kısımlarda. Hayvanlar nişasta sentezleyemez, ihtiyacını bitkilerden karşılar ve sindirim kanalında nişastamız hidroliz edilerek hücre zarından geçecek seviye olan glikoza getirilir. Devam ediyoruz. Nişastayı bir ayraç ile, yani e, nişasta ayracıyla, iyot ayracıyla e, üzerine damlattığımızda renk değişimi mavi ve mor renkler oluştuğu görülüyor. Nişasta suda çözünmez. Bir diğer faktörümüz, yani polisakkarit çeşitimiz glikojen. Glikojenler hayvansal depo polisakkarittir ve kas ve e, karaciğer hücrelerinde, ama kaslarımız çizgili kaslar olmak üzere karaciğer hücrelerinde depo edilir. Aynı zamanda bakteri ve mantar hücrelerinde de glikojene rastlıyoruz. E, glikojenin nişastadan bir farkı suda çözünür özelliğinin olmasıdır diyoruz. Selüloz. Bir diğer polisakkarit çeşitimiz selülozlar bitkisel yapı polisakkarittir ve suda çözünmezler. Yapı olarak da e, hücre zarının hücre çeperinin yapısında bulunuyor diyoruz. Bitkide hücre çeperinde bulunuyor. Evet. Devam ediyoruz. İnsan sindirim kanalında biz selülozu sindiremiyoruz ve e, dışkı ile dışarıya atıldığını görüyoruz. Ancak yararlı mikroorganizmalar ve bazı bakteri türlerinden faydalanarak B ve K vitaminini selülozları sindirerek e, buradan bu vitaminleri almak şartıyla faydalanıyoruz. Yine otçul hayvanların sindirim sisteminde mikroorganizmalar, özellikle prokaryot ve protista alemindeki canlılar enzimlerle selülozu parçalayarak otçul hayvana destek vermedik, vermektedir diyoruz.
Son çeşidimiz yine bir e, polisakkarit çeşidi olan kitin. Eklem bacakların, arı karınca gibi canlıların dış iskeletinde ve mantarların hücre duvarında bu maddeye rastlıyoruz. Saf hali yumuşak iken sertleşmesini azot ya da kalsiyum karbonat denilen iki maddeyle sağladığını görüyoruz. Çünkü dış iskeleti oluşturuyor ve sert bir yapı haline dönüşüyor. Aynı zamanda ameliyat iplikleri olarak yara iyileşinceye kadar bu bölgede e, açılan bölgenin bir arada tutulmasını sağlayacaktır diyoruz. Bir hatırlatmamız var sevgili gençler. İnsanda glikozun fazlası çizgili kas ve karaciğerde glikojen olarak depo ediliyor ki glikojen zaten hayvansal organizmalarda bir polisakkarit çeşidiydi. Şimdi ikinci e, hamle ikimize geçiyoruz ve burada bazı örneklerle konumuzu pekiştirmeye çalışıyoruz. Şöyle bir örneğimiz var. Hiç düşündünüz mü? Selüloz vücudumuza sindirim kanalında sindirilemediği halde neden tüketimini yapıyoruz? Ya da başka bir ifadeyle ıspanak, pırasa, marul, salata tarzı besinleri sindiremediğimiz halde boşuna mı tüketiyoruz? Açıklayabilir misiniz? Aslında bunu düşünmek lazım ama çok güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Selüloz vücudumuzda sindirilemese de şöyle faydaları var. Bunlar sindirim kanalına yaptığı basınç ile mukus salgısını artırıyor. Yani salata yediğimizde o salgıyla vücut onu sindirmek için uğraş yapıyor, mukus salgılıyor. Aynı zamanda pH değişimlerine ve sindirim enzimlerine karşı sindirim kanalını koruyor. Böyle bir korucu özelliği var. Hazmı kolaylaştırır, dışkı atılımını rahatlatır, posa dediğimiz özelliğiyle besinlerin bağırsakta daha fazla kalmasını sağlayarak emilim süresini artırır. Bu da güzel bir özelliktir diyoruz. Yine selülozun vücudumuza sağladığı faydalardan. Peki bir başka örneğimiz var. Bu örneğimizde de polisakkaritlerin yapısal ve depo özelliğinin hangi canlılarda ve nasıl olduğunu e, bir tablo çizerek K L M N'nin bulunduğu yerler ve ne yazılması gerektiği, yani polisakkarit çeşitlerinin nasıl bir e, yerde olması gerektiğini söyledik. Çözüm olarak da şöyle diyoruz. Bir daha şey yaparsak K dediğimiz depo polisakkarit hayvanlarda depo olan glikojendir. Yapısal olarak hayvanlarda L'ye baktığımızda kitin karşımıza geliyor. Bitkilerde M ve depoysa eğer nişasta, yine bitkilerde yapısal olarak da selüloz karşımıza geliyor. Peki bir örneğimiz daha var. Tüm polisakkaritler için hangileri ortak özelliklerdendir? Glikozit bağının olması glikoz moleküllerinin birbirine bağladığı için ortaktır. Monomer maddesi en küçük yapı taşı glikoz, bu da bizim için ortaktır. Aynı zamanda dehidrasyon senteziyle su açığa çıkarması yine polisakkaritlerin ortak özelliklerindendir diyoruz.
Şimdi bir üçüncü basamağımız olan hamle üçe geçtiğimizde biliyorsunuz Tammat'ın bir özelliği var. Konunun anlatımı hamle birde, örneğin incelenmesi hamle ikide, hamle üçte de bir de sen dene şeklinde öğrencilerimize sorularımızı yönetiyoruz. Bunlardan birincisi, kitin böceklerde dış iskeleti oluşturan bir polisakkarittir. Polisakkaritler için özelliklerden hangileri sadece kitin polisakkaritine ait bir özelliktir? Sevgili gençler, karbon, hidrojen, oksijen ve azot molekülünün bulunması sadece kitine has bir özelliktir. Biliyorsunuz azot molekülü kitinin sertleşmesini sağlayan bir yapıdır. Oysa ki yapısal polisakkarit olması diğer polisakkarit çeşitimiz olan selülozda da var, ortaktır. Glikoz monomerine sahip olması diğer polisakkaritlerimizde var ama karbon, hidrojen, oksijen ve azotun olması sadece kitine ait bir özelliktir. Devam ediyorum. Selüloz insan sindirim sisteminde sindirilmemesine rağmen ince bağırsağa nasıl bir fayda sağlar? Biraz önceki e, örneğimizde de uzun olarak bahsettik ama besinlerin bağırsakta uzun kalmasını sağlayarak emilim süresini artırır ki bu da ince bağırsağın besin emilim sırasındaki sağladığı faydalardandır diyoruz. Devam edelim. İnsan karbonhidratların depo şekline, insanda özür diliyorum, karbonhidratların depo şekline ne ad verilir? Bizdeki karbonhidratın depo şekli karaciğerimizde ve çizgili kaslarımızda glikojendir sevgili gençler. Dördüncü sorumuz, insan depo polisakkaritleri nerede depo edilir? Evet, çizgili kaslarımız ve karaciğer organizmada olduğumuzu bir daha yenilemiş olduk. Selüloz ve nişasta, iki tane bitkisel bir polisakkarit. Ortak özellikleri ne olabilir? Bitkide sentezlenmesi, evet ortaktır. Depo polisakkarit olması, hayır. Depo olan nişasta, yapısal olan selülozdur. Monomerlerinin aynı olması ortaktır. Dehidrasyon senteziyle üretilmesi de yine ortak bir özelliktir. bir, üç ve dört diyoruz ortak olanlar. Altıncı sorumuz, polisakkaritlerin monomerleri arasında bulunan bağın adı nedir? Sevgili gençler, glikozit bağı olarak adlandırılıyor diyoruz. Sorularımızı tamamladık. Bir sonraki dersimizde tekrar buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.